Her zaman yaptığınız gibi değil de biraz daha değişik bir taze fasulye yemeği yapmak isterseniz buyurun size taze fasulye dible. Fasulyeleri ben önce ne yapacağımı bilemediğim için küçük küçük doğramıştım. Onları iyice küçültmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi ince ince doğrayın. Arkasından bir orta boy kuru soğanı yine mümkün olduğu kadar küçük şekilde doğrayın. Tencerenizi ocağa koyun, yağınızı koyun ve yağın biraz kızmasını bekleyin. Arkasından soğanları tencerenize atın ve 3-4 dakika kadar gerekirse ateşin altını kısarak hafifçe pembeleşmelerini, karamelize olmalarını bekleyin. Arkasından ben bir tane domatesi rendeledim, bir tanesini de küçük küpler halinde doğrayarak kullandım. Fasulyeleri ilave ettim ve de yarım kilo taze fasulye için yarım su bardağı pirinç ilave ettim. Bir bardaktan birazcık fazla su koydum, tuzunu koydum ve tencerenin kapağını kapatıp pişmeye bıraktım. Hem fasulyeleri hem pirinçleri kontrol ederek pişip pişmediğine bakın. Eğer gerekiyorsa birazcık daha su ilavesi yapabilirsiniz. Ben yemeği biraz daha ferah bir hale getirmek için bahçeden topladığım nane ve fesleğenlerimi ince kıyarak içine ilave ettim. Piştikten sonra bir limonun da kabuğunu rendeleyerek attım. Her zeytinyağlı yemeğe yaptığım gibi piştikten sonra da üzerine birazcık çok iyi kalite bir zeytinyağı gezdirerek servise hazır hale getirdim. Fasulyelerle pirinç aynı anda gayet güzel pişiyorlar aslında. Çok minik dişe gelir bir şekilde kalıyor fasulye ki iyi kalite güzel bir fasulye ise bence çok da lezzetli oluyor bu şekilde. Ama isterseniz fasulyelerinizi önceden 2-3 dakika pişirin, sonradan pirincinizi ilave edin.